2024 yılı Motobike Fuarı'nın sürprizlerinden bir tanesiydi Voge 900 DSX ya da DS900X modeli. Daha önce de bu motoru Yuki'de şöyle bir alıp test etmiştim. Böyle bir sürüş yapmıştım ve oldukça agresifliğiyle, kuvvetli motoruyla dikkatimi çekmişti. Bu arada bizden önce incelemesi yaptılar. Birçok YouTube kanalında incelemeleri var ama tabii ki biliyorum siz benden de şu motoru bir dinlemek istiyorsunuz. Onun için bu test motorunu aldım ve sizin için bugün hem şöyle genel özelliklerinden bahsedeceğim hem de birlikte yola çıkacağız. Yolda da yine kullanım özellikleri nasıl gidiyor, nasıl duruyor, hızlanmaları nasıl, bu özelliklerinden de bahsetmiş olacağım. İsterseniz yola çıkmadan şöyle genel özelliklerinden hemen bir bahsedeyim. Tabii ki motosikletin her bir sistemi kendine özel ve aynı zamanda dünyaca kabul görmüş parçalardan oluşuyor. Mesela amortisör sistemine baktığımız zaman KYB amortisörü, Japon KYB amortisörü görüyoruz. İşte fren sistemine baktığımız zaman Brembo görüyoruz. Motoruna zaten diyecek bir şey yok. Üzerinde BMW 900'ün motoru bulunuyor. Birebir aynı motor. Aynı SR4'te olduğu gibi. Onun da BMW motoru vardı biliyorsunuz. Birebir aynı motor. Hani bu motosikleti değerlendirirken bu özellikleriyle beraber değerlendirmek lazım. Peki tabii ki Voge markası altında bu bileşenler, bu sistemler toplandı ama nasıl bir motosiklet ortaya çıktı? Bunu bize yoldaki deneyimimiz söyleyecek. Tabii bu tüm özellikler bize yolda ne yaşatacak? İsterseniz sözü çok uzatmadan hemen yola çıkalım ama yola çıkmadan tabii neyi unutmuyoruz? Kanalımıza abone olmayanları kanalımıza abone olup bildirim uyarılarını açmayı bekliyoruz ve tabii ki videodan çıkmadan da beğeni butonuna basmayı unutmayın diyoruz.
Evet, şimdi motorumuzu çalıştırdık. Yani motorda mesela sevmediğim yönler arasında şu egzoz sesi bana bir tık böyle ne bileyim böyle keyifsiz geldi. Ben böyle motorun genel yapısına göre bir tık böyle değişik abi. Çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Şimdi motosikletin 84 cm sele yüksekliği var. Parmak ucuma yakın, yani yüksek ama sele yapısından dolayı hani çok rahat bir şekilde ayaklarımı şu ayak uçlarıyla yere basarak motosiklete hakim olabiliyorum. Yine ağırlık merkezi çok yukarıda değil. Dengeli bir motor olduğunu söyleyebilirim. Hani böyle yapısı itibariyle insanı zorlayacak bir şey de değil, yapıda değil. O mesela hoşuma giden yönlerin arasında yer alıyor. TFT ekranı, renkli TFT ekranı oldukça hoş. Yani artık çağın gerekliliklerini karşılıyor. Tüm özellikleri buradan görebiliyorsunuz. İşte üstte devir saati, ortada kilometre göstergesi. Şimdi göstergeye baktığım zaman ortada kilometre göstergesi, üstte devir saati, sağ üstte dış hava sıcaklığı, solda saat, aşağıda trip metre, mevcut. Ortada yine ne var? PSI cinsinden yine lastik hava basınçlarını görüyoruz. Motosiklet üzerinde modlar da bulunuyor bu arada. İşte yağmur modu, street modu, spor modu var. Ben şu an spor modunda kullanıyorum. Yani en agresif mod. Modu da çok hızlı bir şekilde şuradan iki kere basmak suretiyle değiştirebiliyorsunuz ama her zaman olduğu gibi evet Rain'e geçti şu an. Mesela Rain nedir abi? Güvenli mod. Yani motosiklet kaymasın yağmurlu havada. Bak şu anda ayağı kısıldı. Hani bastım böyle daha güvenli. İşte motora ilk alışma sürecinde kullanabileceğim bir mod diyebiliriz yağmur moduna. Yağmursuz havalarda da kullanabilirsin. İki kere daha bakıyorum. İşte road moduna geçti şu an. Hani street dediğimiz road yol modu. Bu daha bir kararlı. İşte tura çıktın, çok agresif sürüş istemiyorsun. Bu modda kullanabiliyorsun. İşte yağmuru yeşil, road'u mavi yapmışlar. O da güzel. Yine iki kere bastım ve spor modunu da kırmızı yapmışlar. Burada diyor ki dikkatli ol diye seni uyarıyor. Aynaların görüşü gayet güzel. Onları beğendim. Yine işte sağda solda kör nokta uyarı ışıkları var. Onlar size sağınızda solunuzda araç olduğu zaman uyarıyorlar. Öyle bir özelliği var. Onun dışında şöyle baktığım zaman işte şurada çakmak girişi, şurada hem USB hem Type-C giriş çıkışları görüyoruz şarj için. Hemen şöyle yağmurdan etkilenmesin diye. Şu camı böyle hızlıca yukarı alabiliyorum. Yine burada böyle Triumph'lardan falan alışkın olduğumuz, Ducati'den falan alışkın olduğumuz güzel bir hidrolik deposu dikkat çekiyor.
Baktığımız zaman ayarlanabilir amortisörler, Kayaba amortisör var ve ayarlanabiliyor. Aynı benim KTM'de olduğu gibi. Bu da tabii ki hem de arkası da yine ön yükleme ayarı yapılabiliyor arka yük durumuna göre arka amortisöre. Bunlar da tabii ki motoru yine benzersiz özellikleri arasında yer alıyor. Şimdi fren sisteminin ön arka Brembo olduğundan bahsetmiştik. Çift disk, çift pistonlu kaliperler. Onları da bir yolda deneyimleriz. Frenleme nasıl? Onlara da birlikte bir bakarız.
Yine motosiklet üzerinde Quick Shifter ve Cruise Control de bulunuyor. Bu da tabii ki yine motorun artı özellikleri. Bu fiyat performans motorunun artı özellikleri arasında yer alıyor diyebiliriz. İki renk seçeneği mevcut. Biri mavi, birisi de sarı olarak geçiyor. Onu da bu noktada hatırlatmış olalım. Şimdi şöyle bir özelliği var. Arkadan bir araç, radar özelliği var. Arkadan bir araç yaklaştığı zaman arkayı uyarıyor. Çok yaklaştın diyor. Bakın şu an deniyorum mesela. Yavaşladım. Frene basmıyorum. Evet, şu an arkadan Dörtlü yaklaşınca araç dörtlerle ikaz veriyor, uyarı veriyor. Yine önde de mesela sis farları yanıyor. Çok araya yaklaştığınız zaman yakmasanız bile, sis farı yanmasa bile sis farları devreye giriyor. Böyle bir özelliği var. Çok güzel bir özellik bu arada bu. Yani sizi aslında geri geri gelen araçtan veya arkanızda çok yaklaşan araçtan korumuş oluyor bu özelliği sayesinde. Valla motor yani bu fiyatla, yani bu 500-600 bin bandında gerçekten emsalsiz bir motor diyebilirim. Hani özelliklerine baktığın zaman. Yine şöyle kavraması gayet güzel. Depoyu güzel kavrayabiliyorsunuz. Oturuş pozisyonu bir tık gidon yükseltme istiyor. Yani şöyle ileriye doğru elim. Hani şöyle olsa tam böyle al bunu abi, uzun yola çık. Şurada bir gazlayacağım. Anında zaten hemen yürüyor. Frenlere bir bakalım. Evet. Frenler yavaş devreye giriyor. Suzuki'den de benim alışkın olduğumuz. Hani frene dokunur dokunmaz asılmıyor abi. Suzuki'de önde de Brembo vardı. Zannedersem bu Brembo'ların bir özelliği. Mesela asılıyorsun bak, yavaş yavaş devreye giriyor ki seni güvenli frenleme yapmanı sağlıyor. Güzel. Oldukça amortisörler güzel çalışıyor. Sürat yükseldikçe motorun stabilitesi daha da çok artıyor. Daha yere yapıştırıyor motosikleti. Şurada bir basalım. Dördüncü vites. Yani 4'te 150'ye kadar çıktım. Fena. Şimdi titreşim soruyor olabilirsiniz. Titreşim yüksek devirde çok az, şu depodan bacaklara çok hafif vuran bir titreşim var. Yani benim aslında KTM'den alışkın olduğum bir titreşim. Dolayısıyla ben çok yadırgamadım. Hatta KTM'de bu titreşimde aynalar böyle oynuyor. Bunda oynamıyor mesela. O yönden avantajlı. Camın rüzgar kesme özelliği fena değil. İyi üst kesimde. Bir tık ve yükseltiyle beraber, bir deflektörle, saptırıcıyla beraber çok daha iyi olur diye düşünüyorum. O anlamda başarılı. Evet, quick shifter'la da aşağı yukarı. Fena yürüyor, fena.
Dengesine bakıyorum şu anda. Şöyle bakayım. Evet, yol bir sola eğimli. Dolayısıyla hafif sola çekti. Ama güzel. Evet, şimdi mesela sağda bir şey görmüyorum ama bana diyor ki sağında bir şey var. Şöyle biraz daha kafamı ileri alıyorum. Aa, bir bakıyorum Merve var sağımda. İşte kör nokta uyarısı bu dostlar. Yani gerçekten çok faydalı. Normalde aynaya baktığım zaman görmüyordum. Güzel, stabil. Gayet güzel. Şöyle kalkalım. 3, 4, 5. Evet, şu an cruise kontrolü sabitledim. 135 kilometre sabit süratle kullanıyorum. Eller serbest. Yani çok rahat uzun yol yapabileceğiniz bir motosiklet. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Güzel. Gram bırakmıyor. Quick Shifter da güzel çalışıyor.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik dostlar. Bugünkü konuğumuz DS900X Voge'un artık amiral gemisi diyebileceğimiz modeliydi. Üst segmentlerle yarışan bir modeliydi. Sizler için şöyle hızlıca hem incelemesini yaptık hem de sürüş testi yaparak Hayat Motorla Güzel farkıyla izlenimlerimizi sizlerle paylaşmış olduk. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videodan çıkmadan mutlaka beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tabii ki kanalımıza bu videoyla rastladıysanız kanalımıza abone olup bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına da bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.